Merhaba arkadaşlar, Şubat ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Şubat ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Boğa burcu dostlarımızın Şubat ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şunu da hissediyorum ben. Gerekirse destek alırız. Bu mesajın sahibi Boğa burcu dostlarımıza destek olacak dayanışmacı Şubat ayı mesajlarını da bir tane daha alacağım ki şunu gördüm, aldım, kabul ettim. Şimdi canlar, bana bir saniye izin vereceksiniz. Biraz kartları şöyle açıktan alıp değerlendireceğim. Çünkü bunların arasında YouTube'un topluluk kurallarına aykırı olabilecek bazı kartlar var. Onlara denk gelmeyelim diye. Tamam mı? Denk gelirsek önlemini alalım diye. Tamam. Onlardan yok aralarında. Bu neymiş? 2. Bir görelim neler var burada. Bu neymiş? Tamam. Pekala. Şimdi burada artık güçlü bir uyanış döngüsünde olan bir grup var. Şimdi hangi dizgide olduğunuz yolculukta farklılık gösterecektir elbette, değil mi? Hepimizin yolculuklarda ilerleyiş döngüsü farklılık gösteriyor. Şimdi kimi halen daha uyanış evresindedir. Kimi çoktan uyanışını, ruhsal kavrayışlarını gerçekleştirmiştir, yol alıyordur. Kimi de zaten ulaşılacak buradaki gösterilen, ulaşılan nokta, son nokta neyse oraya ulaşmıştır, onaylanıyordur. Ama ben burada gördüğüm dizgiyle ilerliyor olacağım. Şimdi burası ruhsal kavrayış, uyanış. İlahi sistemden bir süredir çağrı geliyordur. İç sesinizle size rehberlik ulaştırılır. İlahi rehberlik. Hepimizin içinde bir ilahi rehberlik var. Bir de sahte rehberlik var, öyle değil mi? Şimdi ikisinin arasındaki farkı anlama zamanı gelmiş. Çünkü burada ilahi rehberlikle size ulaştırılan mesaj şu: uyan. Uyan, daha iyi bir varoluş biçimi var. Daha renkli, daha canlı, daha adaletli, daha bolluk bereket dolu, daha dengeli, daha başarılı bir varoluş biçimi var. Peki bunun için hangi oluş biçimlerinin ölüp gitmesi gerekiyor? Hangi döngülerin, hangi sayfaların yanıp kül olması gerekiyor? Değişim, dönüşüm, yeniden diriliş, yeniden doğuş.
Ama önce bırakışlar, vazgeçişler, özgürleşme, kurtuluş, ardından tazelenme, yenilenme, yeniden diriliş, yeni bir oluşla dünyayla nefes alıp vermeye başladığınız bir döngü. Yaşam amacını da sorgulatır burası sana. Sorar, bak bakalım, sorgula, ben kimim? Amacım nedir? Hedefim nedir? Misyonum nedir? Ne katabilirim? Görevim nedir? Şimdi güçlü uyanış var orada. Yadsıyamayacağız. Eğer böyle bir döngüde değilseniz bu sizin açılımınız değildir. Bu uyanıştan sonra neler olabileceğiyle ilgili projeksiyon tutuluyor. Kimi dediğim gibi zaten çoktan ulaşılacak noktalara ulaşmış, onaylanıyordur. Şimdi artık sezgisel bir oluşla ilerlemek gerekecek. İçsel yetenekler, sezgisel biliş, içsel yetenekler, ruhani güç, manevi güç. Bakın hepsi iç içe geçiyor burada. Çünkü aslında yaşam temelde manevi gücümüzün basiretli oluşuyla inşa olacaktır. Sadece dünyevi değiliz. Dünyevi ve ruhani aynı anda ikisini birlikte çalıştırmayı başarmamız gerekiyor ve burada bunu görüyoruz. Burada hem dünyevi hem ruhani gücünüzün açığa çıkmak üzere olduğunu, bir dengeyle ilerlemeniz gerektiğini anlatıyor sistem size. Şimdi sezgisel ol. Manasız korku, kaygı, vesvese, varsayımlar, illüzyonlardan özgürleş. Özgürleş. Geleceğe doğru ilerlemeni engelleyen manasız senaryolar, korkular, kaygılar seni ele geçirmesin. Sezgisel bilişinle ışığa doğru, güneşe doğru ilerleme zamanı geldi. Sen zaten burada arkadaşlar, şimdi size sezgiler güçlü eşlik ediyor olsa bu süreç gerek. Güçlü eşlik ediyor olsa gerek bu süreçte. Çünkü içinizdeki sesi duymadığınız ölçüde o kabuğu kıramayacaksınız. O yüzden içinizdeki sesi duyuyor olduğunuzu düşünüyorum. Duymak kafi değil, o sese göre hareket etmeniz gerekecek. Sahte rehberliğe dikkat edin bu yolculukta. Olur mu? İkisinin arasındaki fark kargayla bülbülün sesi kadar birbirinden ayrıdır. Biri hayrınız için konuşuyordur, diğeri sizi konfor alanında tutuyordur ve değişime kapatıyordur, tedirgin ediyordur, huzursuz ediyordur. Ayrıştıracaksınız. Çünkü taze bir başlangıç yapılacak. Taptaze, sıfırdan. Çocuk arketipi ama bilgelikle çalışan çocuk arketipi iç içe geçecek burada. Abdallıkla bir başlangıç yapılıyor burada. Abdal ol ki yüreğin huzur bulsun. Fazla akıllı olduğunda mevzuları karıştırıyorsun. Şimdi burada zekasız olmaktan bahsetmiyorum ama abdal olduğumuzda teslimiyeti biliriz, saflık vardır, akışa teslimiyeti biliriz, sezgisel bilişimizi devreye sokabiliriz. Ama fazla akıllı olduğumuzda dedektif gibi sorgularız mesela. Olacak mı, olmayacak mı, çıkacak mı, çıkmayacak mı, gelecek mi, gidecek mi filan.
Olayları, döngüleri, kendimizi, <clears throat> her şeyi sorgulama eğilimimiz olur ve yolculuklarımızı sabote ederiz. Burada saflık, tutku, cesaret ve itimat hepsi birlikte çalışacak ve taptaze bir yolculuk başlatıyorsunuz burada. Olasılıklar denizinin içine atlamaya hazırlanın. Ama tabii ki bir dönem komple kapatılacak. Yani acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle bir sürü badire atlatmış olduğunuz bir dönem kapatılıyor. Mezuniyet zamanı artık kavrayışlarınızı yaşadıktan sonra mezun oluyorsunuz. Yeni bir yön, yeni bir dünya, yeni bir siz, yeni olasılıklar, seçenekler, yeni bir bolluk bereket yolculuğu başlıyor burada. Şimdi burada ne var? Tekrar güçlü bir başarıya doğru ilerlemen son derece mümkün diyor sistem size. Ama bunu manevi gücünle yapacaksın. İradeyle yapacaksın, azimle yapacaksın. Bu senin ruh aracın ve güldür güldür başarıya doğru ilerlemeye hazır. Peki bu ruh aracın yalpalamasın, devrilmesin ya da olduğu yere çakılmasın diye hangi gölge oluşlarının yükünü hafifleteceksin? Bunun için içe bak. Tefekkür, inziva, ruhsal kavrayış, bakın tekrar. İçine bak ve bu kavrayıştan sonra tüm gölge oluşların yükünü hafifletmek için disiplinli, kararlı ve denetim sahibi ol. Ancak bu irade ve azimle kutsal savaşçı arketipini çalıştırmış olacaksın ve bu irade ve azmin sayesinde, disiplinin sayesinde başarıya doğru ilerleyeceksin. Bakın bakalım şimdi aracınızın oraya buraya yalpalamasını sağlayan, devrilmesine sebep olan gölge oluşlarınız nelerdir? Korku, kaygı, vesvese, bırakamamak, bağımlılıklar, işte kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizlik, kıtlık bilinci, limitli düşünce biçimi. Biliyorsunuz insanlar olarak ışığımız da var, gölgemiz de var ama yönetimi bize aittir. Gölgeyi mi besliyorsunuz, ışığı mı besliyorsunuz? Çünkü gölgeyi beslediğiniz sürece bu atlardan biri gölgeyi, biri ışığı temsil eder. Gölgeyi besleyip durduğunuz sürece atlardan biri şişecek ve araç devrilecek. Bütün mesele bu. Metafor olarak budur. Anlatmaya çalıştım. Tahmin ediyorum özetledim. Şimdi ondan sonra nedir? Artık sizin için kalıcı başarı, mutluluk neyse siz oraya doğru ilerliyorsunuz. Sizin kucağınıza düşmez burada başarı. Siz iradeyle kendi başarınıza doğru ilerliyorsunuz. Tebrikler. Şimdi buraya baktığımızda seçenekleri değerlendiriyorsunuz. O kadar tatlı ki. Tılsım ikilisi bu. Ama o kadar şeker betimlenmiş ki burada doğa perileri var değil mi baktığımızda? Yani dünyevi bolluk bereket anlamında seçenekleriniz mevcut.
Bu dünyaya ait varoluşlarız ve siz Boğa burcu, öyle seviyorum ki sizin o Venüsyen ama aynı zamanda kökleri bu dünyaya bağlı oluşunuzu. O yüzden bunu en iyi anlayacak gruplardan biri sizsiniz. Yaşamda sonsuz bolluk bereket var. Sevgiyle, huzurla, neşeyle kaynaklar belirlenebilir, seçenekler belirlenebilir ve onlar denge içerisinde yönetilebilir, beslenebilir, büyütebilir ve büyütülebilir, konuşamadı. Onları büyütebilir ve evrene gani gani bolluk bereket olarak saçabilirsiniz. Size bağlıdır seçenekleriniz. Yani zaman yönetimi ve yetenekler arasındaki denge, sosyal yaşamınız, kariyer yaşamınız arasındaki denge, şu bu, eril enerji, dişil enerji, alma verme enerji dengesi, onlar da vardır burada, okey. Ama onun dışında ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyer, zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, pek çok kaynak var bu yaşamda. Önemli olan burada bu kaynakları siz belirliyorsunuz. Sağlıklı seçeneklerinizi belirliyorsunuz ve onları sağlıkla yönetmeye başlıyorsunuz. Burada ise bir süre sonra tutkuyla ve azimle çıktığın bu yolculukta güzellikleri ve mucizeleri deneyimlediğin, özgürleştiğin, rahat bir nefes aldığın bir dönemle ilgili sana projeksiyon tutuyoruz deniyor burada. Nedir? Rahat bir nefes aldınız burada. Attığım adımların sonuçlarını görmeye başladım, bin şükür. Armağanlar ve mucizeler size doğru geliyor. Uzaktan geldiklerini görüyorsunuz. Varılacak son bir nokta olmasa da güçlü huzur, özgürlük ve mutluluk vardır burada. Birey ödülleri yaşamanın onurunu yaşıyordur, kendini kutsuyordur, onurlandırıyordur burada, onaylıyordur. Bir nefes aldık, özgürleştik ama bakın burada nasıl bir iradeye yerleşiyorsunuz. Şimdi artık yaşamımla ilgili tam yetkiye sahibim. Otorite sahibisiniz burada. Yaşamımın efendisi benim. Seçimlerim, kararlarım, eylemlerimle ilgili tam yetkiye sahibim. Üstelik kararlıyım, azimliyim ve istikrarı biliyorum. Hem güçlü seçimler yapıyorum, hem iddialı adımlar atıyorum, hem de istikrarla her ne inşa etmek istiyorsam inşa ediyorum. İradeliyim, azimliyim, kararlıyım, disiplinliyim, cesurum, girişimciyim. Hepsi ortaya karışık. Çok güçlü bir oluş var burada. Şimdi demek ki bu iradeye yerleşmekle ilgili gücünüz, potansiyeliniz yüksek. O yüzden halen daha <clears throat> uyku uyuşukluk halinde olanlar varsa aramızda, halen daha sahte rehberliğe yenik düşenler varsa bu anlamda uyanmanız gerekecek ve gücünüzü kucaklamanız gerekecek. Ondan sonrası her anlamda bolluk, bereket, iç huzuru, denge, özgürlük, akış, teslimiyet, deneyim çeşitliliği, güzelliklerle dolu bir döngü sizi bekliyor. Bakalım şimdi.
Yansıma, destek, bolluk. Şimdi bolluğa açılacaksınız arkadaşlar. Bu sizin hepimiz için. Yani yaşamda sonsuz bolluk bereket vardır ve bize servis edilmek üzere zaten hazırdır. Yaradan bu dünyada onun cennetini yaşamamızı ister. Bolluktan, onun cennetinden bizi ayıran bizim küçük oluşlarımızdır, gölge oluşlarımızdır, inanç sistemlerimizdir, davranış biçimlerimizdir, tutumlarımızdır. Şimdi artık bakın burada da bir uyanış var farkındaysanız. Artık bir bakacaksınız kendinize, yansımanıza bakacaksınız. Ve iyiyi de kötüyü de eşit derecede görmeniz gerekecek. Burada ışık da var, gölge de var. Öyle değil mi? Baktığınızda, yansımanızda neler görüyorsunuz? Çünkü o gölge yanlarınızla da yüzleşeceksiniz ki onları ehlileştirebilirsiniz. Burada konuştuk. Ama aynı zamanda o güzel ışığınızı, has ışığınızı, has potansiyelinizi de göreceksiniz. Çünkü biz çoğunlukla kendi güzel oluşlarımızı göremeyecek kadar körleşebiliyoruz. İtimatsızlık, özdeğer eksikliği, öz sevgi eksikliği yaşadığımız için kendi o güzel parlak oluşumuzu bir türlü onaylayamıyoruz. Değersizlik hissi, yetersizlik hissiyle filan mücadele ediyorsanız bunlara bir son. O güzel yansımanıza bakacaksınız. Işığınıza da gölgenize de. Ve şunu hatırlayın lütfen. Sizin yansımanız içinizden dışarıya yansıyan, dışarıdan size yansır her zaman. Bu kartla size bu da hatırlatılıyor olabilir. Karmaşa varsa yaşamında, huzursuzluk varsa içindeki bir şeyleri derlemen gerekir ki dışarıdaki olayların yansıması da değişsin. Destek. <clears throat> Şimdi hiçbir zaman yalnız değiliz zaten. Her zaman meleklerimiz var, baş melekler var, ruhsal rehberlerimiz var. Bize her zaman destek ve dayanışma sunan ışık konsey var zaten. Yüksek bilinç frekansı, yukarı dünya. Yalnız değiliz. Bakın burada işte. Yalnız değilsiniz. Gördünüz mü? Uyan çağrısı yapan yüksek bilinç ışık varlıklardır bize. Her zaman eşlik ederler. Ama onun dışında yaşamın içerisinde size destek olan insanlar da yaşamınıza çağrılıyor olabilir. Ve dahi yolculuğun ilerleyen kısmında aramızdaki bazı dostlarımız insanlara destek sunacak olabilir sağlıklı bir otoriteyle. Hepsi iç içe devinir. Yeri gelir öğrenci oluruz, yeri gelir öğretmen oluruz, yeri gelir danışan oluruz, yeri gelir danışman oluruz. Yaşamda her rol hepimiz için arkadaşlar. Peki, güzelliklerle dolu bir ilerleyiş var burada. Uğurlu olsun, seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.